Sevgili izleyicilerimiz, Gaziantep Değerli izleyicilerimiz, türkülerimiz, öykülerimiz, yörelerimiz, törelerimiz. Gaziantep çok zengin bir kültüre sahip. İsmi filmlere, dizilere konu olmuş, hatta yemeklere konu olmuş. Ezo, Ezo Gelin. Onun dillere destan bir hikayesi var. Bizler o hikayesini de sizlere anlatacağız. Şimdi isterseniz onun önce türküsünü dinleyelim.
Amanın turnayı uçurdum da Uruş gölünden. Amanın bir ördek uçurdum da gene baktı kara Muruş gölünden. Tisemet gölünde de gene battı mı dersin nenni nenni hop. Amanın bir gümanım kaldı da gene yıkılasın Zamur köyünden, Zamur köyünden. Amanın şibipte telinden de gene attı mı dersin nenni nenni. Yazı sıgaram nenni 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 oy oy. Hele neneyleyim, neneyle de gene baktı karam neneyle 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 neneyle. Amanın çık Suriye dağlarının başına, bize gel eylen aman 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 aman. Yazısı karam oy oy oy.
Aman hudut var uğrunda, geçmen orayı. Aman sacır var uğrunda da yana baktık aram geçmen orayı. Avcılar arıyor da gene bugün baktık araya, baktık araya. Aman şu eyne demek, hele bir de şu zugarayım, şu zugarayım. Aman bu üç köyde gene şavkın tuttu mu dersin nenni nenni. Yazısı karam nenni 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 oy oy. Amanın kerpiçtendir de şu koz başı yapısı. Amanın kerpiçtendir de gene baktık aram şu koz başı yapısı. Hele deve hüyük derler de gene geçit kapısı, kapısı. Amanı kurban olsun, hele kurban olsun da gene sana. Hele şu Antep'in hepsi, şu barağın hepsi, Suriye'nin hepsi. Oy. Amanın sahiplerine gene seni sattı mı dersin nenni nenni. Yazısı karam nenni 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 oy.
Ağzına yüreğine sağlık Ümit Canilhan. Değerli izleyicilerimiz, Ezo Gelin için söylenen birçok türküler var. Herkes aşık olmuş Ezo Gelin'e. Hatta rivayetlere göre o günleri yaşayan yaşlı insanlarımızdan ben dinlemiştim. Ezo Gelin'in kocası Şiddo Hanifi lakaplı Hanifi Açıkgöz dahi boşadığı karısına aşık olmuş. Dillere destan bu efsane aşkın öyküsünü bizler Türküsünü şimdi ekranlarınıza getirdik. Daha sonra öyküsünü de sizlerle paylaşacağız. Boşadığı karısına tekrar aşık olan bir insan. Bir dörtleğinde şöyle söyler. Bir oda yaptırdım hurma dalından, içini döşettim acem şalından. Bir gelin getirdim barak elinden, Uruş köyünden. Çok mu gördün felek, aldın elimden. Bizi izlemeye devam edin efendim.